Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben diyetisyen Semiha. Bugün sizlere intermittent fasting nedir bundan bahsedeceğim. Kısa adı olarak IF beslenme veya Türkçe adı olarak aralıklı oruç diye de geçiyor. Öncelikle tarihçesinden başlayacak olursak ilk olarak 1945'li yıllarda bu diyetin ismi anılmaya başlıyor. Fakat 2000'li yıllardan sonra bilimsel temellere oturtulmuş bir beslenme çeşidi. Bu beslenme tipi uzun süreli açlıktan bahsediyor. Dolayısıyla önce açlık mekanizması ne şekilde işliyor bundan bahsedelim. Besin tüketiminden birkaç saat sonrasında açlığın ilk safhası başlıyor. Açlığın ilk safhasında son yenilen yemek ince bağırsaktan emiliyor. Bu süreç yiyeceğin türüne ve büyüklüğüne göre değişiyor. Genel olarak 3-4 saat sürüyor. En fazla da 7-8 saat sonra bu işlem tamamlanıyor. Açlığın erken safhasında karaciğerden glikoz salınımı gerçekleşiyor. Bir önceki videolarımda da bahsettiğim gibi besin enerji ihtiyacında ilk olarak karbonhidratları kullanıyor demiştik. Dolayısıyla açlık mekanizmasında da vücutta herhangi bir besin bulunamadığından ötürü karaciğerden destek alınıyor. Glikozlar karaciğerde glikojen olarak depolanıyor. Açlık safhasında da bu ihtiyaç karaciğerden karşılanıyor. Dolaşım enerjiye ihtiyaç duyduğu sırada karaciğerden glikoz salınarak dolaşıma katılıyor ve her ihtiyacı olduğu sürede bu ihtiyacını karaciğerden karşılıyor. Karaciğer ortalama olarak 60 gram kadar glikojen depolama kapasitesine sahip ve her saatte 4 gram kadar glikoz salınımı gerçekleşiyor. Dolayısıyla 15 saat sonrasında karaciğerin içerisinde bulunan glikojen depoları tamamen boşaltılmış oluyor. Tabii bu karaciğerdeki glikojen depolarınız tamamıyla doluysa gerçekleştiriliyor. Yani en fazla 15 saat sonrasında karaciğerdeki depolarımız bitmiş oluyor. Bu 15 saat sonrasında tabii ki de vücut hala enerjiye ihtiyaç duyacaktır organların çalışması için veya herhangi bir fiziksel aktivite yapıyorsanız da yine enerjiye ihtiyacınız var. Bu süreden sonra da karaciğerden karşılanamayacağı için adipoz dokulardan yağ kırımı gerçekleştirilerek enerji ihtiyacını yağlardan karşılıyor. Dolayısıyla da bizim depo olan yağlarımız da azalmış oluyor. İşleyiş mekanizması bu şekilde ilerliyor. Yani uzun süreli açlık sırasında yağ kırımı gerçekleştirerek siz fazla olan yağlarınızı yakarak dolaşıma katmış oluyorsunuz. Bu beslenme tipinde de iki farklı yöntem var. Biri 16'ya 8 yöntemi, diğeri de 5'e 2 yöntemi. 16-8 beslenme tipinde 8 saat boyunca besin tüketiminiz serbest, 16 saat boyunca da herhangi bir besin tüketimi gerçekleştirmiyorsunuz. Seçeceğiniz saatler tamamıyla size uygun düzenlenebilir. Yani eğer geç uyanan bir bireyseniz 12'de ilk besini tüketip akşam 8'e kadar besin tüketimini gerçekleştirip akşam 8'den bir sonraki gün 12'ye kadar hiçbir besin tüketmemeniz gerekiyor. Fakat eğer vardiyalı çalışan bir bireyseniz bu yeme saatlerini akşam saatlerine entegre edip geri kalan aç kalma saatlerinde gündüz saatlerine entegre edebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin yaşam tarzınıza göre değişiklik gösterecektir.
Peki bu sürelerde neler tüketebiliriz? IF beslenme tipine diyet denmesi aslında biraz yanlış karşılanıyor. Çünkü bu diyet tipinde aslında ne yiyeceğiniz değil, ne zaman yiyeceğiniz belirlenir. Dolayısıyla diyet olarak kabul edilmiyor. Bu nedenle mevcut bulunan diyet listenizi intermittent fasting'e uydurabilirsiniz. Yani sadece öğün saatlerini intermittent fasting saatleri içerisine koyacaksınız. 8 saatlik beslenme sürecinde beslenme listenizde bulunan besinleri tüketebilirsiniz. Geri kalan 16 saatlik sürede herhangi bir besin alımı gerçekleştirilmiyor. Fakat bunun içerisinde ayırdığımız bazı şeyler var. Yani kalorisi olmayan besinleri tüketebilirsiniz. Dolayısıyla 16 saatlik sürede suyu, şekersiz kahveyi veya şekersiz bitki çaylarını tüketebilirsiniz. Aynı zamanda tatlandırıcı veya şeker içermeyen sade sodaları da tercih edebilirsiniz. Öğün saatleri olarak bizim Ramazan ayında tuttuğumuz oruç şekline benziyor. Fakat bir farkı var. Ramazan ayında tuttuğumuz oruçlarda yasaklı saatlerde su veya herhangi bir içecek tüketmemiz yasak. IF beslenme tipinde ise dediğim gibi kalorisiz içecekler tüketebiliyorsunuz. 5'e 2 yöntemine gelecek olursak eğer, 5'e 2 yöntemi aslında haftalık bir yöntem. Yani 5 gün boyunca normal şekilde besleniyorsunuz. 2 gün boyunca da besin alımını hiçbir şekilde gerçekleştirmiyorsunuz. Onu da şöyle örnek verecek olursak, son yemeğinizi akşam saat 8'de yediğinizi varsayalım. Bir sonraki akşam yemeğine kadar herhangi bir besin tüketmiyorsunuz. Dolayısıyla 24 saatlik bir aç kalmanız söz konusu oluyor. Bu yöntemin ikinci bir seçeneği olarak da 2 gün boyunca 500 kalori gibi az bir kaloriyle beslenerek de gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani 0 kalori değil de 500 kalorilik bir listeye de uyarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu noktada da yine son yemeğinizi akşam 8'de yediğinizi düşünürsek bir sonraki akşam 8'e kadar sadece 500 kalori tüketmeniz gerekiyor. Daha sonrasında yine normal güne geçebilirsiniz. 5'e 2 yönteminde dikkat etmeniz gereken bir noktada açlık günlerini 2 gün ard arda olmayacak şekilde düzenlemeniz gerekiyor. Yani 24 saat aç kaldıktan sonraki gün normal beslenme düzenine, yani 5'lik kısmın bir kısmını kullanmamız gerekiyor. Daha sonrasında 1 ya da 2 gün ara verdikten sonra tekrar bir gün daha 24 saat açlık kuralına uyarak sonraki 4 günde tamamlamış oluyorsunuz. Peki bu yöntemi kimler uygulamamalı? Bu yöntem dediğim gibi bir diyet çeşidi değil de besinleri ne zaman tüketeceğinizle alakalı bir yöntem. Dolayısıyla öğün saatleriyle ilgili problem yaşanan hastaların bu beslenme şeklini uygulamaması gerekiyor. Diyabet hastalarında uzun süreli açlıklar problem çıkaracağı için diyabet hastalarının bu yöntemi uygulanması çeşitli sağlık problemlerine neden olabiliyor. Aynı zamanda insülin direnci olan bireylerin de yine uzun süre aç kalmaması gerektiğinden ötürü insülin direnci olan bireylerde bu yöntemi uygulamamalı. Buna ek olarak hamileler ve emziren annelerin de bu yöntemi uygulamaması gerekiyor. Hamile bireylerde uygulanması bebeğin gelişimi açısından sıkıntı çıkaracağı için yine yasak kabul ediliyor. Emziren annelerde de bebek ilk 6 ay çok sık beslendiği için anne normalden fazla bir enerji harcaması yapıyor. Dolayısıyla uzun saatlik açlık sürecinde de bebeğini emzirmek zorunda olduğu için ve dolayısıyla enerji kaybı yaşadığı için ekstra enerjiye ihtiyaç duyacaktır. Bu nedenle emziren annelerin de uygulamaması gerekiyor. Intermittent fasting beslenme tipinde yapılan çalışmalarda kilo verme sürecini oldukça desteklediği kanıtlanmıştır.
Dolayısıyla eğer yaşam şeklinize entegre edebileceğiniz bir beslenme çeşidi ise bu yöntemi kullanarak kilo verme sürecinize ekstra destekte bulunabilirsiniz. Son olarak unutmamanız gereken bir noktaya değinmek istiyorum. Dediğim gibi bu bir diyet çeşidi değildir. Dolayısıyla siz 8 saatlik beslenme sürenizde yine yediğiniz besinlere dikkat etmezseniz kilo vermeniz gerçekleşmeyebilir. Yani 8 saatlik bir serbestliğiniz var diye istediğiniz besini tüketebileceğiniz anlamına gelmiyor. Diyet listenize uyacak şekilde bu intermittent fasting saatlerine uymanız gerekiyor ki etkili bir sonuç alabilirsiniz. Eğer spor yapan bir bireyseniz aç kalma saatlerinde spor yapmamaya da özen gösterin. Önceki videolarımda spor öncesi ve sonrası beslenmeden bahsetmiştim. Orada spordan sonra belli bir besin alımı gerçekleştirmeniz gerektiğini söylemiştim. Dolayısıyla eğer açlık saatlerinde spor yaparsanız spordan sonraki besin alımını gerçekleştiremeyeceksiniz ve bu da sizin kas kaybınıza neden olacak. Dolayısıyla eğer spor yapan bir bireyseniz sporunuzu bu 8 saatlik süre içerisinde yapmaya özen gösterin. Sporcularda da bu yöntemin oldukça etkili olduğu kanıtlanmıştır. Hatta birçok sporcu da intermittent fasting diyetini uyguluyor. Dolayısıyla eğer sporcuysanız da yine bu beslenme tipini tercih edebilirsiniz. Bu konuyla ilgili bana sormak istediğiniz başka bir soru varsa yine yorumlarda ekleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.